Bebeğim saçını kim kesti bebeğim? Kim kesti?
Anne.
Kim kesti?
Kuku.
Saçını kim kesti oğlum?
Hi hi.
Subahi.
Hı.
Bunu göster.
Bu.
Bunu göster.
Gigi.
Kim saçını kesti kim?
Gigi.
Gel bakayım abi, gel yanıma. Yanıma gel bakayım. Saçını kim kesti buradan? Subah'ın saçını kim kesti?
Ah.
Subah'ın saçını kim kesti?
Anne.
Hangi amme?
Anne.
Tamam. Amme kesmiş, Subah'ınla gitmiş. Saçını kim kesti oğlum senin?
Ben. Bu bu.
Kim kesti? Kim yaptı? İyi oğlum. Kim yaptı?
Ben. Anne anne.